Motorsport Türkiye'den herkese merhaba. iki bin yedi Formula bir Dünya Şampiyonu Kimi Raikkonen, iki bin yirmi bir sezonunun ardından Formula birden ayrılacağını ve emekli olacağını duyurdu. Raikkonen'in Formula bir macerası iki bin bir yılında Sauber'le başladı ve ikinci yılında Mika Häkkinen'in yerini alarak McLaren'a geçti. McLaren'la iki bin üç ve iki bin beşte şampiyonluğa çok yaklaşan Raikkonen, aradığı o şampiyonluğu iki bin yedi yılında Ferrari ile yakaladı. iki bin dokuz sezonunun ardından spora iki yıl ara veren Fin pilot iki bin on ikide Lotus'la geri döndü. Dönüşünde eski günlerdeki kadar hızlıydı ve iki bin on dörtte Ferrari'ye, iki bin on dokuzda ise Alfa Romeo'ya geçti. Fin pilot son üç yıldır Alfa Romeo ile yarışıyordu ve genel olarak puan barajına girmeye çalışıyordu. Son haftalarda Raikkonen'in yıl sonunda emekli olacağı yönünde iddialar vardı ve hatta resmi açıklamanın İtalya Grand Prix'si hafta sonunda yapılacağı söyleniyordu. Fakat Raikkonen İtalya Grand Prix'sini beklemedi ve Hollanda Grand Prix'si öncesinde yaptığı açıklama ile sezon sonunda spordan ayrılacağını duyurdu. Raikkonen açıklamasında şunları yazdı. Buraya kadar. Bu benim Formula birdeki son yılım olacak. Bu kararı geçtiğimiz kış aylarında aldım. Elbette alması kolay bir karar değildi ama bu sezon sonunda yeni şeyler yapmanın vakti geldi. Sezon devam ediyor olsa bile aileme, mücadele ettiğim tüm takımlara, yarış kariyerimde yer alan herkese ve özellikle bunca zamandır beni destekleyen tüm taraftarlarıma teşekkür etmek istiyorum. Formula bir benim için sona eriyor olabilir ama hayatta deneyimlemek istediğim ve yaparken keyif almak istediğim daha pek çok şey var. Bütün bunlarda görüşmek üzere. Saygılarımla Kimi. Raikkonen'in emekliliğiyle beraber Alfa Romeo'da iki bin yirmi iki için bir boşluk açılmış oldu. Bu koltuğa gelecek yıl George Russell'ın Mercedes'e geçmesi halinde boşa çıkacak olan Valtteri Bottas'ın geçmesi bekleniyor. Alfa Romeo'da ikinci koltukta bulunan Antonio Giovinazzi'nin de takımdan ayrılacağı ve yerine Nyck de Vries'in geçeceği iddia edilmişti.